Likya yolu serimizin altıncı bölümünden herkese selamlar. Serimizin bu bölümünde daha önce kalmış olduğumuz Gavurağılından Kınık'a kadar nasıl gittik bunu anlatacağım. Sabahleyin Gavurağılında çadırımızı toplayıp karnımızı bir güzel doyurduktan sonra yeniden yola koyulduk. Yol bir süre asfalttan gidiyor. Daha doğrusu çoğunlukla asfalttan gidiyor. Sağ tarafta harika bir deniz manzarasıyla yola devam ediyorsunuz. Deniz manzarası yine bize tüm görselliğini sunuyor. Burada ben bir burun gördüm arkadaşlar. Çok güzel bir yerde. Böyle e, hilal şeklinde denize doğru uzanıyor. Üzeri düz, çok güzel bir burundu. Yani orada olmayı ben çok istedim. Sizin de fotoğrafını da paylaşıyorum. Bir de e, asfalt yol demişken asfalt yol bir yerde böyle virajlar yapıyor. E, bu virajlara Likya yolu sizi sokmuyor normalde arkadaşlar. Kestirmeden götürüyor asfalt yolun devamına. Kısa bir mesafe. Biz de buraya girecektik normalde. Ama arkadaşlar yolun ortasında kocaman simsiyah bir köpek. Dişlerini bize göstermiş hırlıyor. E, yani adeta buraya girmeyin diyor. Tamam dedik, yani köpekçik biz sana bulaşmayalım. Bu patikaya da girmeyelim. Yolu da kısaltmayalım dedik. Sen <laughs> kal orada, bulaşmıyoruz sana dedik ve yolumuzu uzaltarak asfalt yoldan devam ettik. Yani o köpek yüzünden biz buraya giremedik arkadaşlar. Köpeği de buradan teessüflerimizi bildiriyoruz. Asfalt yoldan ilerlerken dikkatimi çeken küçük bir nokta vardı. Sol tarafta yüz yuvarlak bir kaya vardı, düşmek üzereydi. Yani ben bunun fotoğrafını çekmeden edemedim, size de gösteriyorum. Patika bittikten sonra, yani bu patikanın tekrar birleştiği noktaya geldikten sonra çeşme var. Suyunuzu buradan tazeleyebilirsiniz. E, su kaynağı mevcut yani. E, suyun tadına baktım ben. Zaten çeşme arkadaşlar patlamış. Su sızdırıyordu. Baya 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 su sızdırıyordu yani. Çok güzel bir nimet arkadaşlar. Bundan faydalanabilirsiniz. Asfalt yoldan bir süre daha devam ettikten sonra uzaktan Patara kendisini gösteriyor arkadaşlar. O meşhur, hani Türkiye'nin en uzun plajı dedikleri on iki kilometrelik kumsal kendisini gösteriyor. Bütün görselliğini size sunuyor orada. Bunu görmek ayrı bir heyecan uyandırdı bizde. Bir an önce oraya gitmek istedik. Ve yolumuza devam ettik. Daha da motive olmuş bir şekilde. Zaten biliyorsunuz önceki gün Gavurağılında biz bir hayli yorulmuştuk ve moral kaybetmiştik. Yani moral kaybetmiştik derken arkadaşlar şöyle düşünmeyin. Çöküntüye falan uğramıyorsunuz. Sadece biraz yoruluyorsunuz. Eski heyecan biraz azalıyor.
Ama böyle manzaraları gördükten sonra yeniden heyecan depoluyorsunuz. Yeniden yürüme azminiz, böyle enerjiniz yerine geliyor. Kesinlikle bir karamsarlık falan söz konusu değil yani arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın burası. Asfalt yoldan Likya yolu patikası başlıyor. Size yönlendirmiyor. Bu işareti kaçırmayın. İşaret mevcut zaten. Bu patikaya girmezseniz gideceğiniz yer doğrudan Karadere. Likya yoluna buradan girin arkadaşlar. Patikadan ilerliyorsunuz. Patika sizi doğrudan Pydnai Antik Kenti'ne götürüyor. Pydnai Antik Kenti surları ile meşhur, duvarları ile meşhur bir yer. Burada çok güzel Likya duvar örneklerini görüyorsunuz. Emek verilerek yapılmış gerçekten. Yani resimlerde de gördüğünüz gibi duvarlar böyle aynı boyda taşlar, yapboz parçaları gibi birbirlerine geçirilmiş. Ben duvar ustaları arkadaşlarla konuştum. Böyle duvarları yapmak gerçekten çok zahmetliymiş. Ama o dönemin insanları bunu uğraşmış yapmışlar işte. Benim çok hoşuma gitti. Ayrıntılar, detaylar harika arkadaşlar. Bunu mutlaka görmeniz gerekiyor. Yalnız şöyle bir şey vardı. Ya çok komik. Yani gerçekten çok komik ya. Biz çok güldük. Gülmekten öldük orada. Üzerine yazı yazmışlar. Arkadaş orada espri yapmış. Kapıyı kapatınız diye. Yani tarihi eserlerin üzerine böyle şeyler yapmak nasıl bir vicdandır ben anlayamadım arkadaşlar. Görünce çok üzüldüm. Yazılmadık duvar kalmamış, çizilmedik eser kalmamış arkadaşlar. Yani insanlar bunu nasıl yapıyor, hangi vicdanla yapıyor ben çok merak ediyorum. O arkadaşı da alkışlıyorum. Çok büyük bir espri yapmış. Harika bir böyle tablo çizmiş oraya. Yani aferin. E, antik kentten patika sizi kısaca geçiriyor. Yani içinden geçiyorsunuz. Dar bir kapı var. Dar bir kapıdan dışarı çıktıktan sonra karşınıza yeni bir manzara çıkıyor. Bir bataklık gibi bir şey var. Aynı zamanda burada meşhur Özden Çayı'nı da görüyorsunuz. Özden Çayı Patara'ya dökülüyor arkadaşlar. Daha sonra ulaşacağımız yer zaten bu Özden Çayı'nın Patara'ya buluştuğu yer arkadaşlar. Burası bizi doğrudan oraya götürüyor. Bir de şu var. Bazı arkadaşları gördüm. Wikiloc rotalarından baktım. Pydnai Antik Kenti'nin yanına kadar gelmişler. Ancak kestirmeden doğrudan o Patara'ya gitmişler. Arkadaşlar bunu yapmanıza gerek yok. Yani girin bu güzel antik kenti görün. Bu hisar kalıntılarını, o güzel duvarları görün. Sizin için güzel bir anı olur arkadaşlar.
Pydnai Antik Kenti'nden çıktıktan sonra bataklığın arkasında da seraları görüyorsunuz. İlk defa seraları burada görüyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki yolumuzda daha bolca sera göreceğiz. Bu seraların arasına gireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Neyse, bu patikadan devam ediyoruz. Sol tarafta bataklık ve seralar, sağ tarafta da Pydnai Antik Kenti'nin kalıntıları. Biraz taşlık bir yol, sizi hafifçe zorlayabilir. Ama merak etmeyin, yani çok zorlu bir şey değil, keyif alacaksınız. Ee, buralarda çok yorulmayacaksınız.
Ve sonunda patika bitti. Patara.
Bu patika nihayetinde kumlu bir alana çıkıyor. Diyorsunuz ki artık Patara başlıyor, kumlarını kendisini göstermeye başladı. Sonra karşımıza ahşap bir köprü çıkıyor. Altından da Özden Çayı akıyor. Meşhur Özden Çayı, buz gibi suları. Ee, ahşap köprüden karşıya geçerken biz e, eşimle beraber ikimiz geçmeye kalkışmıştık. Ama karşıdan bir teyze bizi uyardı. Dedi ki iki kişi birden geçmeyeceksiniz, tek tek geçeceksiniz. Ve teyzenin ne kadar haklı olduğunu da tek tek geçerken gördük. Arkadaşlar ahşap köprü sallanıyor. Bir sağa sallanıyor, bir sola sallanıyor. Yani düşecek gibi oluyorsunuz. İnsanı biraz tedirgin ediyor orada. Ama endişelenmeyin. Karşıdan karşıya geçiyorsanız. Yani nihayetinde ahşap köprüde çok güzel bir deneyim oluyor. Güzel bir manzara, iyi bir renk katıyor arkadaşlar seyahatinize, yolculuğunuza. Ahşap köprüyü geçtikten sonra Patara'ya ulaşıyorsunuz. Meşhur Patara artık sizin karşınızda. Orada da bir dinlenme tesisi var. Biz de bu dinlenme tesisine geldik. Önce bir soluklandık, şöyle bir oturduk. Bir de orada karşıda bütün görselliğiyle Patara kendisini gösteriyor. Size çok güzel bir manzara sunuyor. Biz de burada oturduk, karar verdik arkadaşlar. Şöyle düşündük. Acaba hani biraz dinlenip karnımızı doyurduktan sonra hemen yola mı koyulsak dedik vakit kaybetmeden. Yoksa hani buralara kadar gelmişken, Patara'ya kadar gelmişken denize mi girelim dedik. Günlerdir denize girmiyorduk. Sonunda denize girmeye karar verdik. Burada kendimizi denize attık. Ama suyu çok enteresandı. İçine giriyorsunuz, bir sıcak su dalgası geliyor.
Sonra soğuk su geliyor. Yani bir ısınıyorsunuz, bir üşüyorsunuz. Bir ısınıyorsunuz, bir üşüyorsunuz. Biz de dedik neden böyle oluyor? Oradakilere sorduk. Dediler ki yani hem özden çayı dökülüyor burada. Soğuk suyun sıcak suya karıştığı yer. Hem de suyun altından bir soğuk su kaynağı var. Bu nedenle hem sıcak su hem soğuk su bir arada. Yani ben fazla dayanamadım açıkçası. Denizden e, çıkmak istedim. Ama dedim ki yani bunun keyfini çıkarmalıyım. Hemen çıkmayacağım. Ama burada asıl denizden çıkmamıza sebep olan şey arkadaşlar e, Orta Doğulu göçmenler oldu. Patara sahilde her yerde birden Orta Doğulu göçmenler doluşmaya başladı. Ve açıkçası ben biraz tedirgin oldum burada. Çünkü sayıları gitgide artıyordu. Motosikletlerle geliyorlardı. Böyle hani gürültülü motosikletlerle, ucuz motosikletlerle. Ve sayıları gitgide artıyor. Yani çoğalıyorlar böyle. Sahilde her yerde çoğalmaya başladılar. Ee, ben de tabii tek başıma olsam tamam hani idare edersin de yani insan tedirgin oluyor. Yanımızda eşimiz de var. Ben hemen eşimi aldım. Zeynep'i aldım. Hadi gidelim dedim. Çıktık denizden. Duşumuzu aldık. Ee, gittik üstümüzü giyindik bir güzel. Ee, yani <laughs> günler sonra böyle ilk defa bir deniz keyfi de yapmıştık. Bu da biraz kısa sürdü bu nedenle. Sonra arkadaşlar biz burada bir güzel karnımızı doyurduk ve tekrar yola koyulduk. Burada bir Likya yolu tabelası var. Likya yolu tabelasını takip ettikten sonra e, sizi normalde bir orman yoluna sokması gerekiyor. Ancak arkadaşlar biz bir işaret problemiyle karşılaştık burada. Bazı işaretleri silmişler. E, bazılarını belki de biz bulamadık. Ama bunu çok fazla dert etmeyin. E, yani sonuçta buraları çok karışık yerler değil. Artık merkezi yerlere geldik. İnsan yoğunluğunun fazla olduğu yerlere geldik. O yüzden kaybolma tehlikeniz yok. Ancak tabii ki de Likya yolunu kaçırma tehlikeniz var. Biz de arkadaşlar burada Likya yolunu kaçırdık. Normal kilit taşlı yoldan devam ettik yolumuza. Yani bu çok fazla büyük bir kayıp değil ama Likya yolundan az bir şey sapmış oluyorsunuz. Ancak ulaştığımız yer yine Letoon Antik Kenti olacak. Endişelenmeyin yani. Bu yolda ilerlerken dikkatimizi bazı şeyler çekti. En başta burada aşırı derecede Orta Doğulu göçmen var. Buradaki seralarda çalışmaya gelmişler. Seralarda çalışmak için ucuz işçi olarak getirilmişler buraya. Ve buraya yerleşmişler. Her tarafta böyle ucuz motosikletlerle gürültülü bir şekilde dolaşıyorlar. Açıkçası ben biraz tedirgin oldum burada. Ama olsun, yolumuza devam ettik. Sağlı sollu seraların arasından geçiyorsunuz. Aslında güzel bir manzara, değişik bir şey oldu. Her, her zaman ormanların arasından geçmeye alışmıştık. Burada da seraların arasından geçmiş olduk. E, hatta ben e, birkaç seranın içerisine de baktım. Buradaki seralar gerçekten büyük. Benim daha önce gördüğüm küçük seralar gibi değil. Profesyonel bir şekilde burada seracılık yapıyorlar. Nar ağaçları benim dikkatimi çekti. Çok güzel narlar gördüm burada. E, tabii sahiplerinden izin almak suretiyle ben bir tane nar koparmıştım buradan. Sağ olsunlar kendileri izin vermişlerdi. Şöyle de bir şey vardı. Bunlar neredeyse bir kiloydu arkadaşlar. Bir kiloluk yükü attım çantama götürdüm.
Yani her fırsatta yiyeceğim yiyeceğim dedim ama bunun sonucunu şimdi söylemiyorum. Anlatacağım yani nerede yediğim narı. Uzun bir süre yanımda bu bir kiloluk narı taşımak zorunda kaldım. Ekstradan yük oldu bana bu. E, nihayetinde bir süre yol aldıktan sonra kendimizi Letoon Antik Kenti'nin kalıntıları arasında bulduk. Hatta doğrudan tiyatroya kadar gittik arkadaşlar. Kendimizi tiyatroda bulduk. Letoon Antik Kenti Leto'nun kutsal alanı arkadaşlar. Burası normalde kutsal bir alan. E, güzel bir yine tiyatrosu var. Güzel sütunları, stoası var. E, yani gezilmeye değer, kesinlikle görülmesi gereken yerlerden birisi. Aslında burası Santos, yakınlarda bir Santos Antik Kenti var. Buraya bağlı olan bir kutsal alan. Leto adına yapılan tek tapınak burasıymış. Tek kutsal bölge burasıymış. Yani burası şeye benziyor. Hani Santos'un kutsal alanı Leto. Bana şeyi hatırlattı. Stratonikeia antik kentinin bir de kutsal alanı var. Hani yakınlarında sekiz kilometre ötede Lagina Hekate diye. Ya bu ikisi arasındaki ilişki gibi burada da Santos'la Leto arasında bir ilişki var arkadaşlar. Santos'tan buraya geliyorlarmış. Burada işte festivaller, dini törenler yapılıyormuş. Daha sonra insanlar yine Santos'a geri dönüyormuş. Hani kutsal alan olarak kullanıyormuş. Leto'nun hikayesini de kısaca bir bahsetmek istiyorum. Leto iki tane Titan'ın kızı. Zeus'un aşkı oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu yasak aşkı. Zeus'un normalde resmi aşkı Hera. Ancak Zeus Hera'yı aldatıyor burada Leto'yla. Leto'dan da iki tane çocuğu oluyor. Bunlar ikiz kardeşler. Bir tanesi Artemis, ay tanrıçası. Bunun sembolü de geyik. Diğeri de arkadaşlar meşhur ışık tanrısı Apollo. Zaten Likya'da arkadaşlar en önemli tanrısı Apollo biliyorsunuz. Likya bir güneş ışık ülkesi. Tanrısı da Apollo. George Bean'in kitabına göre Leto'nun hikayesi şöyle arkadaşlar. Hera tarafından lanetleniyor ve oradan oraya sürülüyor. Sağdan sola dolaşıyor Leto. Daha sonra Artemis ve Apollo'yu doğurduğu Likya topraklarına geri dönüyor. Bir çeşmeden su içmek istiyor. Bir tane çoban da onu o çeşmeden kovuyor. Tabi Leto'yu tanımıyor. Daha sonra oradaki kurtlar Leto'ya yardım ediyor ve onu Xanthos ırmağına götürüyorlar. Xanthos ırmağında Leto susuzluğunu gideriyor. Ve Likya'nın ismi Termilis'ten Likya'ya dönüşüyor. Gerçek ismini alıyor. Likya'da arkadaşlar bu eski Yunanca'da kurt demekmiş. İsmi de buradan geldiği iddia ediliyor bir hikayeye göre. Tabii ki George Bean başka hikayeler de anlatıyor bununla ilgili. E, kitabında isterseniz bakabilirsiniz. Benim için enteresan olan kısmı buydu.
Letoon Antik Kenti'ni gezin arkadaşlar. Ancak buraya gelmeden önce yanınızda müze kart getirmeyi unutmayın. Ee, antik bölgenin e, bir duvarı yok arkadaşlar. Hani etrafı tellerle falan çevrili değil. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya her yere gidiyorsunuz. Ama mesela biz bunu bilmiyorduk. Tiyatroda otururken yanımıza görevliler geldi. İşte müze kartınız var mı veya işte bilet parası verecek misiniz dediler. Ben de anladım ki yani burası ücretli herhalde. Müze kartımız yanımızdaydı. Orada müze kartımızı bastırmıştık. Yani haberiniz olsun. Burada müze kart geçiyor. E, Letoon Antik Kenti'ni bir güzel geçtikten sonra arkadaşlar e, biz Kınık'a doğru yola koyulduk. E, yine burada arkadaşlar Likya yolu işaretlerini unutun diyebilirim. E, Likya yolu işaretlerinden eser kalmamış. Ben gördüm bazı direklerin üzerindeki işaretlerin üzerini boyayla boyamışlar arkadaşlar, kapatmışlar. Yani bunu neden yapmışlar anlayamadım. Bir de sağda solda şeyler var. Hani halk arasında söylenen eşek inciri de denilen frenk yemişi ağaçları var. Hani kimse ellemiyor zaten bunları. Yol kenarında bitmiş böyle kaktüs gibi. Kopardık. Birkaç tane yedik arkadaşlar burada. Tadı güzel. Ama çok dikkatli olun. Bunlar çok dikenli. Yani hatta hiç bulaşmamanızı tavsiye ediyor, ediyorum ben bunlara. Diken battığı zaman e, gününüz zehir olabilir yani. Sizin için kötü geçebilir. E, buradan nihayetinde arkadaşlar Eşen Çayı'na ulaşıyorsunuz. Eşen Çayı'nın batı tarafında Fethiye arabaları çalışıyor. Fethiye minibüsleri çalışıyor. Karşı tarafında ise e, Antalya yani Kaş minibüsleri çalışıyor arkadaşlar. Burası Antalya ve Muğla'nın il sınırı. Tebrik ederim, Antalya'ya ayak bastınız. Arkadaşlar nihayetinde Kınık'a ulaştık. Yine asfalt yoldan yolumuza devam ettik. Biraz sıkıcı oluyor ama olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Asfalt yoldan buralardan idare edeceksiniz. Ama isterseniz minibüsle de gidebilirsiniz. Çünkü hani gereksiz yorulmanıza gerek yok. Bazı noktalarda, hatta çoğu noktada çok bir manzara göremiyorsunuz. Yani artık şehirsel bölgeye geldiğiniz için. Ama tabii Eşen Çayı'nın üzerinden de yayan geçmesi ayrı bir zevk. Bunu da yaşamanızı isterim arkadaşlar. Kınık şöyle bir yer. Küçük bir yer arkadaşlar. Daha çok sanayisi falan var. Böyle yerleşim alanları falan var. Bir de burada çok önemli bir antik kent var. Santos Antik Kenti. Yani biz oraya ulaştığımızda hava biraz geç olduğu için e, ve yorulduğumuz için Santos Antik Kenti'nde sonra gezeriz dedik. Yani ertesi gün sabah gezeriz diye düşündük. E, ben baktım arkadaşlar buraya. Her yerde Orta Doğulu göçmenler dolu. Yani burada açıkçası ben tedirgin oldum biraz. Yani tek başıma olsaydım ben burada uygun bir yere çadır kurardım, kalırdım. Ama arkadaşlar yanımda eşim vardı. Yani ben hani eşim eşimle beraber burada kalmak istemedim açıkçası. Sonuçta biz aileyiz. Ee, çok da uygun görmedim burayı. O nedenle şöyle bir çözüm ürettik.
Buraya Patara yakın arkadaşlar. Patara turistik bir bölge. Oraya gelemiş de diyorlar. Orada çok sayıda otel ve pansiyon var. Emniyetli kamp alanları var. Kınık'tan oraya minibüs gidiyor arkadaşlar. Biz de minibüse bindik ve Patara'ya gittik. Kınık'tan sonunda Patara'ya ulaştığımızda arkadaşlar biz hemen pansiyona kendimizi attık. Pansiyonlar sezon sonu olduğu için indirim yapıyorlar. Ee, çok fazla da seçenek var. Yani pansiyon sayısı oldukça fazla. Aynı zamanda kamp alanları da var burada. Yani nezih, güzel bir ortam. Ben burayı tavsiye ediyorum size. Sonunda biz de bir tane pansiyona, pansiyona kendimizi attık. Eşyalarımızı bıraktık. Hemen dedik ki güneşin batışını seyredelim bari dedik. Patara'ya gidelim. Nasıl gideceğiz? İki tane seçenek var. Hatta üç tane seçenek var. Taksiyle gidebilirsiniz. Ancak çok pahalı. E, bisikletle gidebilirsiniz. Bir de yayan gidebilirsiniz. Mesafe sahile buradan yaklaşık üç kilometre. Yayan giderseniz yaklaşık yarım saat sürüyor. Ee, biz bisikleti tercih ettik. Gittik, orada uygun fiyatlı bisikletler var. Onlardan kiraladık ve hemen pedallamaya başladık. Kilit taşlı çok güzel bir yoldan gidiyorsunuz. Ee, yani Patara sahile giderken de çok güzel bir antik şehrin içinden geçiyorsunuz. O kapıları, e, tiyatroyu uzaktan görüyorsunuz. Harika bir yer yani. Patara antik kentinin olduğu yer arkadaşlar, yani daha doğrusu sahilin olduğu yer bir ören yeri. E, bir müze statüsünde ve müze kartla giriyorsunuz oraya. Müze kart geçiyor. Ancak e, biz gittiğimizde ziyaret saatlerinin dışında olduğu için kapı açıktı, müze kart falan da basmadık. Doğrudan bisiklette kapıdan geçip gittik arkadaşlar. E, ziyaret saatleri sonunda böyle oluyormuş burası. E, ve nihayetinde sahile ulaştık. Sahile ulaşırken de çok güzel manzaralar gördük. Orada antik kent kalıntıları, solda kaya mezarlar, işte karşıda denizi görüyorsunuz. Harika bir yer arkadaşlar. Anlat anlat bitmez burası. Sahile ulaştığımızda biz güneşin batışını birkaç dakikayla kaçırmıştık arkadaşlar. Biraz üzüldük ama çok da moralimizi bozmadık. Çünkü şöyle bir şey olmuştu. Sabahleyin biz Patara'nın ta en ucundaydık. Akşamleyin de diğer ucundaydık. Günü de böyle bitirmiştik. Ee, güneşin batışını göremesek bile ufuktaki güneşin çizgisini, o mor rengi, o kızıllığı görmüştük. Ee, ayaklarımızı denize sokup orada e, çok güzel bir akşam geçirmiştik.
En sonunda da havada çok da kararmadan geri döndük arkadaşlar. E, pansiyonda bize şöyle bir güzellik yaptı. Çamaşırları yıkamamıza izin verdi orada. Çamaşır makinesi varmış. Biz sormuştuk çamaşırlarımızı yıkayabilir miyiz diye. Çünkü Likya yolu boyunca hani elde yıkamak dışında çamaşırlarımızı biz yıkayamamıştık. Yani adam akıllı bir temizlik görmemiştik orada. Bütün çamaşırlarımız, havlumuz, iç çamaşırları ne varsa hepsini attık makineye. Makine kocamandı arkadaşlar. Yani bir çamaşır çıktı. Az az bitmiyor arkadaşlar. Yani evimde o kadar çamaşır var mıydı ben bilmiyorum. Yani yanımda nasıl taşımışım bu kadar çamaşırı <laughs> bilmiyorum. Yani sanki otelin çamaşırları yıkanmış gibiydi. Çatıya çıkıp ipe bir dizdik arkadaşlar çamaşırları. Her yer çamaşır. Aralarından falan geçiyoruz böyle. Yani öyle de enteresan bir şey olmuştu. Sonuç olarak arkadaşlar Patara'ya gelmek bizim için çok akıllıca bir seçim olmuştu. Biz bundan çok memnun kaldık. İyi ki de gelmişiz dedik. Bize gerçekten çok moral verdi. Aynı zamanda enerji de verdi. Sabahleyin çok enerjik bir şekilde tekrar aynı kaldığımız yerden yola çıkacağımızı biliyorduk. Altıncı günümüz Likya yolunda işte böyle sonlandı. Bizim için harika bir tecrübeydi. Çok güzel bir gün geçirmiştik. Biz tecrübelerimizi paylaşmayı çok seviyoruz. Serimiz devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki bölümde daha önce bu kalmış olduğumuz Kınık'tan Santos Antik Kenti'ne, oradan Çayköy'e, oradan Üzümlü'ye kadar olan bölümleri anlatacağız. Aynı zamanda yaşamış olduğumuz bir takım kötü tecrübelerden de bahsedeceğiz. Bunu merak ediyor olabilirsiniz. Hemen söyleyeyim. Köpek tecrübesi arkadaşlar. Köpekler bize neler çektirdi, bize neler etti bunu bahsedeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Aynı zamanda arkadaşlar videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz ve tabii ki de kanalımıza abone olarak bizi seyretmeye devam edin.